Evet arkadaşlar, yine bir aybaşı elektrik faturamız geldi. Ödemesini yaptık. Bu sefer 2200 lira geldi. Tabii evde klima da çalışıyor ama aracımız sürekli şarj oluyor. Şimdi bakalım 2200 TL. Neye böleceğiz? Bölü 645 kilowatt saat yakmışız. 645 kilowatt saat. Bölüyoruz. Kilovatı 3.41 kuruşa gelmiş. Arabamızın deposu biliyorsunuz 75 kilowatt saat. 75 diyoruz çarpı. Arabamız hala 255 TL oluyor arkadaşlar. Yani bu araba uzun yolda 400 km gidiyor. Şehir içinde 500 km gidiyor. Kendinizi zorlamazsanız, hız yapmazsanız 450 gider. Biz gene 400'den hesap görelim arkadaşlar. Bölü 400 kilometre dersek arabamız 63 kuruş yakıyor hala. 64 diyelim arkadaşlar. 70 kuruş diyelim. Sakın almayın elektrikli araç. Benzinli alın. Fosil yakıtlı alın. Kendinize iyi bakın.